bin dokuz yüz on sekiz, Rusya'nın uzak doğusu, Vladivostok limanı sisli bir sabah, Amerikan otuz birinci Piyade Alayı'nın askerleri Vladivostok limanına sessizce ayak bastı. Görevleri açıktı: Bolşevik tehdidine karşı Çekoslovak lejyonunu korumak, mühimmat depolarını güvence altına almak ve Japonların bölgedeki etkisini dengelemek. Ama bazı subaylar daha farklı bir emirle gelmişti. Yalnızca üst düzey birkaç komutanın bildiği Sandık Operasyonu adı verilen gizli bir görevle limandaki eski bir Rus ambarında bin dokuz yüz on yedi devriminden kısa süre önce ortadan kaybolan Çar hazinelerinin bir bölümü saklanıyordu. Ve söylentiye göre bu hazineler arasında Ivan'ın Sandığı adı verilen, içeriği bilinmeyen fakat çok önemli bir kutu vardı. Kimileri onun içinde Çarlık ailesinin sakladığı mistik bir kehanet metni olduğunu söylüyordu. Kimileri ise eski Hristiyan tarikatlarına ait bir ruh mühürü. Amerikalı yüzbaşı John W. Miller bu sandığı bulmakla görevlendirilmişti. Ancak şehir casuslarla, Japon ajanlarıyla ve Bolşevik devrimcilerle doluydu. Her adımda bir takip, her sokakta bir tuzak. Bir gece Miller ve ekibi yerel bir Rus kılavuzun yardımıyla terk edilmiş bir Ortodoks manastırının altındaki mahzene indi. Orada üzeri Slav harfleriyle işlenmiş paslı bir sandık buldular. Sandık neredeyse iki yüz kilo ağırlığındaydı ama açılmıyordu. Ne anahtar vardı ne de menteşe. Yalnızca bir yazı, yalnız hak edenin göreceği sırrı zaman bile taşıyamaz. Sandık gece vakti gizlice Amerikan savaş gemisine yüklendi. Ama o gemi bir daha asla geri dönmedi. Arşiv kayıtlarında geminin ismi çizilmişti. Kaptanı görevden alınmıştı ve sandığın varlığı inkar edildi. Yıllar sonra bir Rus tarihçi Amerikan istihbarat arşivlerinde şu ifadeyi buldu. Sandık bulundu, açılmadı ama yakınında duran herkesin rüyalarında aynı semboller ve yanan bir şehir gördüğü bildirildi. Taşınması sırasında üç asker kayboldu. Dosya kapatıldı, kod adı Karanlık Kutusu. Sibirya çıkarması resmi tarih kitaplarında Çek Lejyonu ve Bolşevik karşıtı operasyonlar olarak yazıldı. Ama gerçek daha derinlerdeydi çünkü bazı savaşlar barutla, bazıları ise sırlarla kazanılırdı ve bazı sandıklar asla açılmaz.